Ben çok güzel. Herkese hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sinan.
Ben Muhammed.
Hmm, enerjik söyle.
Ya oğlum.
Enerjik söyle.
Ben Muhammed.
<laughs> Bugün sizlerle beraber Muhammed'le kutu kastık. Muhammed'in de ay şöyle kutuları var, göstereyim hemen arkadaşlar.
Ya senin sekiz tane benim çok az ya.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle üç tane. Benimkisi zaten sekiz tane.
Dur arkadaşlar göstereyim isterseniz.
Bir tane mega kutusu var.
Hocam, hocam şöyle.
Ha, şöyle benimki de, durun size göstereyim. Şöyle arkadaşlar.
Sinan'ınki bayağı var.
İki tane mega kutu var.
Arkadaşlar bir de dükkanda şöyle e, yıldız puanıyla ve kutuyla e, büyük kutu satıyorlar.
Evet biz
Ben ondan alacağım ama Sinan almaz belki.
ben büyük kutu alacağım.
Ben de alacağım. Çünkü benim kutularım çok az.
Şimdi. Şimdi gel. İlk önce bir savaş. He, hepsini beraber açalım. Bir. Bas. Bir, iki, üç.
Üç.
Bir, iki, üç.
Üç.
Çıkmadı, boş ver. Büyük kutuyu açalım. Bir. Hadi gel. Bir, iki, üç. Çıkmadı.
Hayır yanlışlıkla kutuyu açtım.
Tamam. Bir. Hayır oğlum, yanlışlıkla açmadım. Bir. Dok dokun dokun yazısı çıksın. Dokun dokun yazısı çık. Bir, iki, üç. Beş. Boş ver, bir şey çıkma. Ha, dur bir dakika. Bir şey yapacağım da. Arkadaşlar bu arada şu sondaki mega kutuyu görüyor musunuz? O sondaki mega kutuyu hem bütün aile beraber açacağız. Bir de şu taşı da alalım. Şimdi ilk hangisi?
Kanka şunu ben açayım, onu sen aç.
Tamam, bunu ben açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Sen aç. Güç puanını alma.
Şunu da ben açayım.
Bak işte hızlı açıyorsun.
Kanka hızlı açınca geliyor.
Gelmiyor. Gel, gel kanka. Ablamı da çağırayım. Abla, lütfen benim için bir gelir misin? Abla, videodayım. Benim için bir gelir misin? Abla. Benim için bir gelir misin?
Ne? Nereye?
Mutfağa bir. Gel. Gel.
Hadi ne olur. Hadi ne olur.
Ne olur benim için. Bak videodayım. Videodayım, üzme beni.
Ne?
Üzme beni bir gel.
Ya ne?
Hep dördümüz hep beraber açacağız. Gel. Hadi. Beni üzmeyin lütfen. Bak videodayım.
Tamam. Dur. Hepimiz, hepimiz beraber.
Abla bırak.
Tamam.
Bak ama ama hissederek aç.
Kutu açacağız beraber.
Şimdi. Bak hissederek.
Evet.
E ben yatıyordum.
Hadi.
Bir.
İki.
İki.
Elini koy.
Hadi sen de. Üç.
Üç.
Dört.
Dört.
Allah'ım ne olur sürpriz çıksın.
Şimdi herkes bassın. Herkes bassın. Abla.
Herkes basın.
Abla.
Ama boş yere dokun Gülhane.
Abla. Heh, bir, iki, üç.
İki, üç.
Altı yazdı.
Uçak.
Ne olur. Allah'ım. Ne olur karakter çıksın.
Hadi ne olur Allah'ım.
Herkes şu an dua etsin.
Hadi Allah'ım
Abla. Abla.
Hadi.
Allah'ım ne olur
Abla.
Allah'ım lütfen karakter çıksın.
karakter çıksın. Abla hadi.
Allah'ım lütfen karakter çıksın. Allah'ım.
Ne yapacağız? Basacak mıyız?
He, hepimiz son anda basacağız. Durun.
Bir.
Allah'ım.
Durun.
Lütfen karakter çıksın.
Şimdi bunu hepimiz basacağız.
Şu an basacağız.
Bir,
Tamam.
Bekleyin.
İki.
iki, üç.
Üç. Aga be.
Hayır, telefonla tükürme.
Dur, şimdi ben açıyorum.
Yok böyle bir şey ya.
Dur ben de açayım.
Durun arkadaşlar. Ben şöyle açacağım. Hiçbir şey çıkmadı ama en azından aksesuar var. Şöyle.
Arkadaşlar. Şimdi ben açıyorum. Ama ben totem yapacağım arkadaşlar.
Ne totemi?
Şöyle dükkana girelim.
Aa, benim şeyim de var. Oradaki büyük kutum. Kanka.
Heh, burada.
Benim oradaki büyük kutum da var.
Ama bundan önce şuraya yedi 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 yedi
Hayır, olmuyor, olmuyor.
oldu.
Olmuyor. Olmuyor diyorum, dinlemiyor beni ya. Heh, aç. Benim de var ondan. Ondan ben de birazdan açacağım. Ve dur.
Şöyle
Kaç? altmış iki belki. Kaç?
Aga be çıkmadı.
Boş ver. Şimdi ücretsiz kutunu açalım.
Dur savaş kutunu aç. Savaş kutu.
Aç. Sen aç istiyorsan onu.
Hı.
Ve ah, çıkmadı. Hepim büyük kutu bir, iki, üç.
Üç.
Basamadım. bir, iki, ah. Ve bir, iki, üç.
Üç.
elli dört, üç.
Çıkabilir.
Çıkıyor mu? Gözük.
Çıkmıyor maalesef.
Tamam dur. Bunu dördümüz aç, üçümüz açalım bu sefer. Ablam benim şanslı. Ablam, annem açsın. Annemin eli o şey. Annenin eli ibadettir. Annenin eli ibadettir. Tipe bak. Anne, senin elin ibadettir. Muhammed'in kutusunu açsana. Hadi.
Ay benim aşklarım. Hangisine basacağım amca?
Dur şuna bas.
Dur.
Dur dur.
Ona basacaksın. Bas bakalım.
Bas.
Allah'ım ne olur karakter çıksın.
Allah'ım ne olur yedi ya da altı yazsın.
Gülhane ben de çok istiyorum.
Allah'ım ne olur karakter çıksın.
Aga be.
Küçük altın mı?
Neyse benim de kutum var. Bas annem. Senin elin kıymetlidir.
O kurban olayım ben size.
Çıkmıyor. Benim şimdi büyük kutumu aç. Dur. Tamam.
Gülen ama güzel şeyler çıktı.
Anne.
Hı.
Bak şimdi dükkana tıkla. Hı. Buradan gel.
Hı.
Aç şu özel teklifi, büyük kutu. Heh, bas. Bas beş yüze. beş yüze bas. Heh. Bas aşkım. Yaparsın sen aslansın. Aa, durun. Herkes önce bir dua etsin.
Allah'ım karakter çıktı.
Ay, önce içinizden.
Allah'ım.
İçinizden öyle dua edilmez.
Amin. Hadi.
üç, dört, beş, iki çıkar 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 çıkar.
Ay. Çıkar.
Aga be çıkmadı.
Lan dua ettim o kadar. O kadar uğraştık.
Aşkım şans meselesi bebeğim ya.
Evet. Çok şans. Aa var. Ha. Güç puanı. Güç puanı. Kime versem ki? Yeni çıkan Jack'ime vereyim. Şunu dün çıkmıştı.
Çocuklar yatıyoruz bugün erken.
Tamam. Baba biri biri. iki yüz on üç oldu. Oha. O zaman yükseltelim. İki tane aksesuar da çıktı. Bitki duvarını yok eder ama süper gücü anında yeniden doğar. He, anladım. Ah, şunu yükseltebiliyorum. Kanka sekizinci seviye Sprout bastım. En azından bir sekizinci seviye Sprout'umuz yok demeyiz. Şimdi seni de yapalım.
Kanka senin karnın geçti mi?
Neyin geçti mi?
Karnın.
Hı hı. Ya, hepin görüşürüz arkadaşlar. Ee, bunun video için çok uğraş verdik aslında. Video dışı fazla fazla kutu biriktirdik. Zaten bakın arkadaşlar şuraya kadar. Şuradan itibaren başladık. Şu otuz yedinci kademeden itibaren başladık. Böyle kastık kastık kastık. Buraya geldik. Ama ben Belle'in çıkmasını düşünüyordum. Belle çıksa çok güzel olurdu ama çıkmadı. Kısmet değilmiş arkadaşlar. Annemin dediği gibi şey, şans oyunu bu. Hepinize gör hepinize görüşürüz arkadaşlar ve bay bay. Bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Durun size kamerayla bay bay diyelim. Değil mi?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet durun. Kamera gözüksün. Heh.
Bakın arkadaşlar ben de Mami Muhammed.
Ben.
<laughs> Beni hiç görmüyordunuz videolarda. Sonunda gözüktüm.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Telefonu